Bana bak, bana bak, bana bak. Anne bak, anne bak. Anne bak, anne bak, anne bak. Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? Lina, Lina, Lina. Bana bak. Lina, Lina, bana bak. Bak bak, bana bak. Bana bak. Lina, Lina, bana bak. Haydi bana bak.
Hayır, ben saydım.
Bana bak.
Öbürünü de saydım diye.
Araba gene kenara. Kenara geçiyor. Efe kenara. Anneannenin elinden tut.
Hadi yeter. Bir dakika.